Evet, ehlen ve sehlen Mahmut.
أهلا وسهلا.
Şimdi debriyaja bas bakalım, hangisi?
En sol.
En soldaki bas.
Bastım.
Sonuna kadar bas.
Sonuna kadar bastım.
Tamam. Peki ortadaki nedir?
Benzin.
Fren.
Fren.
Frene bas bakalım yumuşakça, yavaşça.
Sona kadar değil mi?
Yavaş bas. Sonuna kadar basmaya gerek yok.
Tamam.
Tamam. Sağdaki?
Benzin.
Benzin. Yani gaz.
Gaz değil mi?
Bir gaz ver bakalım. İlk defa gaza basacak. Az bas. Daha az bas. Daha az bas. Bir daha bas.
İkiye kadar değil mi?
Ha, iki de tutmaya çalış bakalım. 2000 devirde. Tamam. Kalsın öyle. Ayaklarını bırakabilirsin. Tamam, basma. Debriyajı da bırak. Debriyajı da bırak.
Hı.
Sağ sinyali ver.
Sağ sinyal.
Evet. Sol sinyal. Kapat. Şu uzun uzun farları açtım. Onu kapat. Çek şöyle geri. Şöyle. Heh. Tamamdır. Dörtlü nereden yanıyor? İftahil Rubai.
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 Rubai mi?
Heh, o ne?
Aha, burada.
Burada. <laughs> Kapat. İlk defa araba süreceksin değil mi?
Hı.
Niye araba sürmedin Suriye'de?
Yok ama.
Araba yok muydu?
Yok kimse yok.
Bisiklet?
Bisiklet var.
Onu sürebiliyor musun?
Ama sürebilirim bisiklet.
Peki. Tamam, şimdi biz derse başlayalım seninle. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz seninle.
Ama abim de var ama.
Mahmut. Tamam, başlayalım mı artık?
Başlayalım bismillah ama bir duvara vurursak.
Duvara falan vurmuyoruz Mahmut. Düz gideceğiz bak. Buradan Halep'e doğru gideceğiz işte.
Aha, Şam'a, ben Şamlıyım.
Şam'a mı gideceğiz?
<laughs> Şam'a.
Tamam, Şam'a gidelim, ne yapalım ya.
Şu anda ne yapayım?
Min Halep? Ya min Şam. Min Şam.
Min Şam, Şam.
Şam.
Hı. Guta. Guta.
Tamam. Ne?
نعم.
Ne? Tamam. Evet, şu an harekete geçtik. Gidiyoruz Şam'a doğru. Zamur.
Yol aç.
Aç yolu, Mahmut geliyor. Sakin Mahmut, uçurma bizi. Şimdi frene basma. Freni bırak.
Bırakayım mı?
Frene basmana gerek yok. Sen şimdi düz ilerlemeye çalış sadece.
Hı.
Birazcık daha gaz ver. Benzin. Benzin. Heh. Bu şekilde ilerleyeceğiz Mahmut. Şimdi gammez, şığıl gammez yemin. Şu sol taraftaki. Heh. Şimdi ne yapacağız? Şimdi aracı burada durduracağız, tamam mı? Önce debriyajı full bas. Full. Kül. Heh. Yavaşça frene bas. Allah. Tamam, ayaklarını kaldırma. Ayaklarını basılı kalsın.
Hangisine?
İkisi de basılı kalsın. Hem debriyaj hem frene bas.
Hı.
Tamam, sol ayak debriyajda, sağ ayak frende kalsın.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi aracı durdurduk ya.
Hı.
Buradan geriye biz o geriye dönüş yapacağız. Geriye gitmemiz lazım.
O zaman şöyle yapacağım.
Heh. Sol sinyalini yaptın. Süper. Şimdi direksiyonu tamamen sola çevir.
Bakacağım ilk araba yok.
El ahir, el ahir yesar.
Yasar.
Yesar yesar. Çevir çevir çevir.
Çevirdim.
Heh.
Sona kadar. Tamam.
Şimdi debriyaj hafif, şimdi dönüş yap. Freni bırak.
Bıraktım.
Dönüş yapıyoruz. Debriyajı kaldır yarıya kadar.
Sona kadar.
Nıs debriyaj, nıs.
Ha, nasıl?
Nıs debriyaj. Heh. Bu şekilde dönüşümüzü yapıyoruz Mahmut. Şimdi direksiyonu düzeltsen.
Kapatayım.
Çevir direksiyonu.
Bismillah.
Tamam. Haydi bakalım.
Debriyaj bırakayım mı?
Debriyajı bırak artık.
Tamam.
Şimdi sadece benzine basabilirsin.
Ben ortaya yapacağım şey.
Ortadan gitmeye çalış.
Bismillah.
Vay be. İşte böyle öğretiyoruz. Hiç sıfırdan geliyor vatandaş.
Öğretiyoruz.
0 kilometre geliyor. Hiç araca binmemiş.
İlk sefer.
İlk sefer. Ama bu öğrenecek.
Öğreneceğim.
Yapacak yani.
Yapacak.
Başaracak.
Mercedes aracı.
Şimdi fazla gaz veriyor. Çok fazla benzine basma.
Tamam.
Sürat 20.
20. Tamam.
20, hı hı.
Şu 20 olsun.
20 de gidelim şimdilik.
15 20 olsun.
Tamam, sen önüne bak. Yani oraya kilometrece bakma. Bu şekilde öğrenecek yani. Yapacak, başaracak yani. Mecbur yapacak bu işi. Şimdi düz devam ediyorsun. Birazcık daha gaz ver. Benzin. Şimdi aracı bir daha durduracağız, tamam mı? Ne yapacağız? Önce debriyaja bas. Gaz verme. Benzin bırak. Trok benzin. Şu ay şu ay fren. Şu ay şu ay şu ay şu ay. Yavaş bas Mahmut.
Hı hı.
Tamam. Şimdi vites tekrar 1'de zaten. Vitesimiz 1'deydi. Tekrar hareket ediyoruz. Debriyajı hafif kaldırdık. Bırakmayacağız debriyajı.
Debriyaj bıraktım.
Heh, şimdi bırak, şimdi bıraktık debriyajı.
Benzine basayım.
Gaz verebilirsin artık.
Benzin.
Hı hı, benzin.
Bu araba gazlı mı?
Bu araba mazot.
Benzin değil mi? Mazot.
Hı hı.
Neden gaz diyoruz?
İşte biz ona gaz diyoruz. Onun ismi bu Türkiye'de gaz.
Aa, gaz.
Suriye'de benzin.
Benzin. Aa, benzin Türkçe kelime yok ya.
Tamam mı? Gaz farklı bir şey ama biz buna gaz pedalı diyoruz.
Aa,
İkiye al bakalım. Debriyajı full bas. Tamam, benzini bırak. Şu benzini bırak, gaz benzin basma. Şimdi ikinci vitesi alacağız yavaşça.
aa. İkiye mi?
Çek bakalım şöyle yavaşça.
İkiye aldım.
İkiye aldık.
Ha.
Debriyajı bırakabilirsin Mahmut.
Aha. Tamam. Şu anda?
Şu an artık debriyajı bıraktık. Araba daha rahat gidecek değil mi? Şimdi debriyajı hafiften kaldırıyorsun yavaşça.
Hı.
Yavaş. Çok bırakma ama debriyajı. Debriyajı bırakma.
Hı, bakın.
Debriyajı hafiften kaldır. Zaten araba gidiyor. Hoppa. Şimdi bir daha duracağız. <clears throat> Debriyaja full bas.
Hı.
Freni yavaşça bas. Tamam. Bir daha kalkış yapıyoruz. Debriyajı hafif kaldır önce. Hafiften kaldırdık.
Yavaş yavaş kaldırıyorum.
Debriyajı kaldır ama bırakma debriyajını.
Hı.
Bırakmıyorsun. Gitsin böyle birazcık. Bırakma.
Aa, yürüdüğü zaman
Gitsin gitsin, biraz daha gitsin. Şu 5-10 metre gitsin birazcık.
hı.
Şimdi bırak debriyajını.
Benzin.
Heh, şimdi gaz ver. Benzin yani. Bir daha durdur. Debriyaja full bas. Yavaşça frene bas. Evet. Bir daha kalkış yapıyoruz. Debriyajı hafif kaldır. Yavaşça. Hep bırakma. Hepsini bırakma. Az kaldır. Heh, böyle kalsın ayağın debriyajda.
Anladım.
Biraz gitsin. Şimdi bırak debriyajını. Anladın mı?
Ha, anladım.
Kalkışlar böyle olacak.
Hı.
Mahmut.
Yani araba kendisi gittiği zaman debriyaj bırakıyor.
Tabii biraz biraz araç ilerleyecek debriyaj yarımdayken.
Ha, doğru.
Sonra debriyajı bırakacağız. Gaz vereceğiz.
Sünger vereyim mi?
Ne yaptın?
Sünger verdim.
Sünger mi verdin?
Hı.
O ne lan?
O da sünger verdi ya.
Sinyal, sinyal. Sinyal.
Ha, sinyal.
Ha, sinyal.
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 Neymiş?
Sinyal.
Heh.
Sinyal.
Bravo.
Vurayım mı onları?
Neye vuracaksın? Arabaya mı vuracaksın?
<laughs> Yok insan.
Lan Mahmut sen iyi misin oğlum? İnsanlar vurulur mu lan yolda giderken? Bir daha şimdi duracağız şurada, tamam mı?
Tamam.
Sağ sinyali ver. Sağ singer.
Hı hı.
Yemin yemin yemin. Heh.
Ha, sağ.
Sağ singer. Sinyal. Tamam mı?
Ha, verdi.
Şimdi sağa yanaşacağız şöyle yavaşça. Debriyaja full bas. Yavaşça frene bas. Tamam.
En iyisi fren.
Güzel. Şimdi bir daha kalk. Vitesimiz kaçta?
Vites mi?
Bir de.
Bir de.
Tamam.
İki abi.
İkiye almıyorsun. Birle kalkış yapacağız.
Ha.
Tamam mı?
Kalkayım mı?
Şimdi kalkış yap bakayım. Debriyaj hafif kaldır. Çok fazla benzin basma. Debriyaj yavaş kaldır. Heh.
Hı, kaldırdım.
Biraz daha gitsin böyle debriyaj yarımda. Yani bırak şimdi debriyajını.
Hı, bıraktım.
Şimdi benzin. Bir daha duracağız. Sağa yaklaş. Debriyajı full basıyorsun. Yavaşça frene basıyorsun. Evet. Bir daha kalkış yapıyorsun şimdi. Debriyajı hafiften kaldır. Yarım çok hepsini kaldırma.
Hı.
Freni bırak. Freni bırak. Bravo, bak yaptın şu anda tek başına. Anladın? Şimdi birazcık ilerlesin araba.
Hı hı.
Gitsin biraz daha. Debriyajı kaldır şimdi.
Kaldırdım. Benzin vereyim.
Evet, benzin verebilirsin.
Basayım.